Evet arkadaşlar, burada e, RAINWOLL Macaron sahibi bir arkadaşımız daha var. Merhaba İlyas, nasılsın?
Merhabalar Dinçer abi, sen nasılsın? İyisin?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Nasıl? R V on Macaron'dan memnun musun?
Ben çok memnunum. Yaklaşık üç aydır da kullanıyorum. Şu anda da iki bin beş yüz kilometrede aracım.
Oo, bayağı olmuş.
Evet, epeydir de oldu.
Çok güzel.
Bugün de rüzgarlıklarımı taktırmak için geldim.
Evet arkadaşlar, e, Oğuşlar gruba RAINWOLL R V on araçlar için aksesuarlar geldi. E, İlyas arkadaşımız da şu rüzgarlıkları taktırdı kendi aracına. Bakın siz de burada görüyorsunuz. İlyas bayağı bir şık hava katmış, ne dersin?
Evet, çok şık oldu. Ee, orijinal ürün olması tabii ki e, daha da e, güzelleştirdi.
Haha.
Arkayı da tamamlamak için özellikle de onu yapmışlar. Ee, biraz daha tamamlayıcı görüntü olduğu için çok şık görünüyor.
Çok şık. Bir de senin arabanın e, çift renk olması, üstünün de siyah olması ayrı bir güzel hava katmış.
Evet. Evet, evet. Şu anda e, hoşuma gitti. İlk defa zaten taktırdık.
Çok güzel.
Onu da ilk defa görüyorum.
Süper. Vallahi güle güle kullan. RAINWOLL R V onlar çoğalıyor.
Sağ olun. Evet, evet.
<laughs>
Beyaz çok da görmeye başladık. Ee, güzel.
Aha.
Şehir içi kullanım için çok ideal.
Süper.
Tabii büyük aracımız da var.
Aha. Bu ikinci araç olarak kullanıyorsunuz.
Ee, ama bunu onu neredeyse hiç kullanmıyor gibiyim. Sadece şehirler arası kullanıyorum.
Aha. Doğru.
Aslında ben bu aracı da eşime almıştım ama vermiyorum.
Aha.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gerçekten bayanların favorisi oldu bu araç.
Evet.
Çok doğru. Peki bu araçta mesela nelerin olmasını isterdin ekstra?
Ee, ekstra olarak aslında çok da arzu ettiğim bir şey yok. Sadece arkadan çekişli olması biraz dikkatli kullanım gerektiriyor.
Doğru. Çok güçlü çünkü, değil mi? Arkadan çekişli olduğu için.
Çok güçlü. E, biraz e, gaza basmanız gerektiği anda e, bu tabii doğal olarak bütün arkadan çekişli araçlarda var. Arkaya dönebiliyor.
Patinaja düşebiliyor, değil mi?
Patinaja düşüp ve dönebiliyor ama bu dediğim gibi bütün arkadan itişli araçların hepsinde ortak bir sorun.
Doğru. Tabii. Tabii. Kesinlikle. Mesela şu camlarda falan bir e, kontrol mekanizması olsaydı mesela e, aynalarda.
Aa, evet, özel, özellikle aynaları, camları açmak için mesela kapının içerisinde bir şey yok, düğme yok. Ee, bazen işte şey yapabiliyoruz, oraya ulaşmakta zorlanabiliyoruz. Kapıda bir düğme olsaydı aslında ben ona bir şey e, aldım ama delmek kesmek gerektiği için vazgeçtim.
Aha. Doğru. Ben en çok şeyi e, arıyorum. Mesela bu eşim şimdi araca biniyor. Bu aynaları mesela o kendine göre ayarlıyor.
Evet.
Ben de kendime göre ayarlıyorum. Bunu hani manuel ayarlıyorsun ya burada. Onları mesela bir e, o, oradan kumanda edebilseydik aynaları güzel olurdu diye düşünüyorum.
Evet. Esasen hiç ihtiyacım olmadı. Neden diyeceksiniz?
Aha.
Koltuğu en önde de olsa, en arkada da olsa aynaların görüş açısı o kadar iyi ki.
Çok iyi. Çok iyi.
Hiç ihtiyaç duymadım. Bir kere ayarladım ve o şekilde duruyor.
Duruyor.
Yani kullanıcılara sorduğum zaman hiç kullan, hiç ayar yapmadık dediler.
Çok güzel. Aha. Değil mi?
Ee, ben de gerçekten hiç ayar yapmadan kullanabiliyorum.
Doğru. Çok doğru.
Yani ilk anda belki o ayarı yapmak isteyebilirsiniz gibi görünüyor ama hiç ihtiyacım olmadı.
Anladım. Çok güzel. Zaten senin aracın yüz yetmiş kilometre menzilli.
Evet, yüz yetmiş kilometre.
E, menzili de gayet yeterli yani şehir içinde.
Yani e, Ataşehir'den Beylikdüzü'ne gittim. E, geri geldiğimde de yüzde on şarjım vardı.
Oo, harika.
Ve gayet de yeterli olmuştu.
Bence de. Yazın zaten otomatikman artacak.
Evet, yazın zaten artmış olacak.
Oğuzhan da başka bir RAINWOLL aracı servisten çıkartıyor.
Olsun. <laughs> Evet.
İlyas, sana bir soru daha soracağım. E, bu aracı peki neden tercih ettin?
Tabii Dinçer.
Hani niçin?
Şimdi,
Yakıttan dolayı mı yoksa neden?
şimdi benim zaten hali hazırda benzinli bir aracım var. Yani bunu ikinci araç olarak tercih ettim.
Aha.
Bu benzinli aracımı şehirler arası kullanıyorum. Şehir içinde de kesinlikle ve kesinlikle e, elektrikli araç esasen şart. Şimdi ilk anda belki fiyatları yüksek gibi görünebiliyor.
Doğru.
Ancak e, kıyas yaptığımda ki ben araştırdığımda bu fiyatlara yakın en ucuz alabileceğim benzinli bir araçla bunun arasındaki fiyat farkını ben karşılaştırdım.
Aha.
Ve bunun bana e, benzinli aracımı kullanmadığım sürece ne kadar sürede bana geri dönüş olacağına ben baktım. Benim için bu iki yıl, kimisi için bir yıl olabilir, kimisi için dört yıl olabilir. Ben bu farkı dört yıl içerisinde çıkartıp çıkartamayacağım baktım.
Evet.
Ortalama bin beş yüz kilometre yol yapıyorum. Ve bu aracın bana evet bin beş yüz kilometre, ya bin kilometre olarak düşünmüş olsak benzinli aracımla dört bin T L ben e, benzine para ödemem gerekecekti.
Bayağı da yapıyorsun.
Çünkü minimum on litre yakacağım.
Çok doğru. Çok doğru.
E, o da dört bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor.
Tabii. Çok büyük bir para.
Aynı yolu bu araçla yaptığım zaman da evdeki şarjıma baktığımda da evden şarj ediyorum tabii ki ben bunu. Aylık bana faturamda iki yüz T L bir fark oluştu.
Bedava.
Yani çok e, arada epeyce bir fark var. Bu aradaki üç bin sekiz yüz liralık bir farkı bir yılda baktığımız zaman yaklaşık kırk beş bin lira gibi ciddi bir rakamlara ulaşıyor. Yani ben bunu bin kilometrenin üzerinde kullandığım için de bu ortalama yetmiş bin liralara tekabül ediyor.
Çok doğru.
iki yılda da yüz elli bin lira bana bu aracın getirisi var.
Neredeyse araç e, yarı e, üçte bir fiyatını çıkartmış oluyor.
İşte bu fark bana bu aynı, aynı sınıftaki bir aracın benzinlisiyle elektriklisi arasındaki farkı bana iki yılda tolere ediyor demektir bu.
Hatta dörtte bir.
Ben bu nedenle bu aracı özellikle kullanıyorum ve en büyük avantajım bu araca bir ay boyunca bindiğimde diğer aracımla şehirler arası bana Ankara'ya kadar bedavaya gelmiş oluyor.
Çok mantıklı. Doğru. <laughs> Evet, çok doğru.
En büyük avantajım bu.
Gerçekten çok mantıklı konuştuklarım. Yani insanlara da bu şekilde bir yol gösteriyoruz.
Evet.
Tabii herkesin evden şarj etme gibi bir imkanı olmaz.
Kesinlikle. Evet.
O da bir gerçek. Hani o da var.
Tabii ki.
Ama sonuçta hani bunu dışarıdan da şarj etsek, mesela Z E S istasyonlarında şu an A C şarj altı buçuk lira. Bunun on kilowatt, on beş kilowatt deposu olduğunu düşünsek yaklaşık bir doksan T L'ye sen evden şarj etmesen bile dışarıdan yüz yetmiş kilometreye yakın menzil alacaksın.
Evet. Tabii ki. Evet.
Bu da çok iyi bence.
Kesinlikle çok iyi. Ben hatta e, menzil hesabı yaparken yüz yetmiş olarak hiçbir zaman yapmadım. Hep yüz olarak düşündüm.
yüz olarak düşündüm.
Fazlası var, eksiği yok. Hani ama düz hesap yüz olarak gittiğim halde bile zaten yirmi kuruşa denk geliyor.
Aynen. Aynen. Çünkü şey, zaten hani kışında biraz menziller de düşüyor tabii. O bütün elektrikli araçlarda var.
Evet.
Yani aynen öyle.
Kesinlikle. O maalesef böyle bir durum var. Ee, onun haricinde e, elektrikli araçtaki bana en büyük avantajı zaten ses yok. Ee, işte hani doğaya olan saygımızdan dolayı da özellikle elektrikli araç kullanıyoruz.
Tabii. Şehir içinin
Bu aracı Hani şu da görülebiliyor. Yanlış, aslında bu yanlış bir algı. Ben bu aracı aldım, buna bu fiyatı verdim ve sanki bu bittiğinde çöp olacakmış gibi bir e, izlenim var. Aslında öyle bir durum yok. Sonuçta bu araç değerini koruyor. Hatta değerini arttırarak da şu anda gidecek. Ve e, tabii ki batarya garantisi gibi durumlar da var.
İnşallah.
Fabrikanın verdiği servis kağıdında yazan yüz seksen bin kilometre batarya garantisi var bu aracın.
Çok iyi. Ben de zaten demin servise de girdim. Arkadaşlar videoda da izleyecekler. Evet. Ee, benim aracım yedi bin kilometreyi geçti. Hala e, çok şükür e, bataryaların sağlık durumu yüzde doksan dokuz nokta dokuz çıktı.
Çok iyi. Evet.
Gerçekten iyi bir değer. Yani bence hani bu araçları biz e, prosedürüne uygun kullanırsak on yılı bile geçer bence pillerin e, bize dayanımı.
Evet, yani ben mekanik ömrünü e, geçmeyeceğinden eminim. Yani mekanik ömrü o batarya ömrünü kurtarmaz.
Değil mi?
Yani emin alabilirsiniz ha.
Evet. <laughs> Çok doğru. Çok teşekkür ederim tekrardan sana.
Ben teşekkür ederim tekrardan, ne demek.
Kazasız belasız kullanman dileğiyle.
Sağ olasın Dinçer abi. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, İlyas arkadaşımızın da deneyimini size bu şekilde aktardım. Ee, bana destek olmak için e, kanalıma abone olup e, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Siz de merak ettiğiniz konular olursa e, yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.